Ankara'da acil yapılması gereken su ve kanal altyapı projeleri acil diyor. Yani normal değil. Daha önceki yıllarda helikopterler, dinozorlar, Anka Park'a yatırılan para nedeniyle bunlar yapılmamış. Devlet su işlerinin taşkın riski yüksek on altı yerde önleyici tedbir alınması için Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne iki bin yirmi bire kadar bunu yapın. Yoksa burada büyük afetler olur, sel olur, insanlar ölür. Atık su ve yağmur su kanalları zamanında ayrılmamış. Şehir selleri oluyor, evleri su basıyor ve ölümler oluyor. İstenen kredi Gölbaşı ilçe merkezi atık suların toplanması ve arıtılmasına kullanacaktır. Bunu takdirlerinize sunuyorum. Oy çokluğuyla reddine karar verilmiş.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, görevi devir almasından kısa bir süre sonra Ankara'da sel baskını yaşandı ve üç vatandaş hayatını kaybediyordu. Yavaş, gereken altyapı eksikliklerinin giderilmesi ve selle mücadele için muhalefet çoğunluğundaki meclisten üç yüz elli milyon lira borçlanma yetkisi istiyor. Ancak muhalefet yatırımın belediye bütçesinde yapılmasında diretiyor ve isteği reddediyordu. Derken iki bin yirmi iki yılında sel tekrarlanıyor ve altı Ankaralı ölüyordu. Ölümlerde sonra mecliste ağır eleştiriler alan Mansur Yavaş'ın cevabı manidar oluyordu. üç yüz elli milyon borçlanma yetkisi verseydiniz bu insanlar ölmezdi. Yavuz hırsız her zaman ev sahibini bastırmaya devam ediyordu. Peki, aradan geçen iki yıllık başkanlığı döneminde Mansur Yavaş ve hırsızlık örgütü boş durmuyordu. yirmi dokuz Ekim iki bin on dokuz günü kırk iki milyon dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz seksen bir dolar harcama yaparak bir milyon dokuz yüz bir bin sekiz yüz seksen yedi ton asfalt alımı yaptı. Yavaş ve hırsızlık örgütü durmak bilmiyordu. on sekiz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde bir kez daha asfalt ihalesine çıkıyor, altmış bir milyon dört yüz dokuz bin sekiz yüz otuz altı dolar harcayarak altı milyon ton asfalt ve altyapı malzemesi alıyordu. Mansur Yavaş ve ekibi işte böyle bir Türkçü ama Türk'ü sevmeyen bir mahlukat sürüsüydü. Ankara'ya çöken bu çete hayali asfalt ihalelerine yüz iki milyon dolar harcıyor ama seldeki can kayıplarının suçunu muhalefete atmaktan geri durmuyordu.